Yeni bölüm, Develioğlu konağında gecenin sessizliğini parçalayan sert bir gerilimle açılıyor. Sinem, Mukadder'in yıllardır kendisine yaşattığı zulmün tüm ağırlığını fark ettikçe içindeki öfke patlama noktasına geliyor. Artık susmayı reddeden Sinem, adalet arayışının yerini yavaş yavaş intikama bırakmasına izin veriyor. Metin ise annesinin Sinem'e yaptığı haksızlıkları öğrendiği anda kontrolden çıkıyor. Mukadder'i ölümle tehdit etmesi, konağın dengelerini altüst ederken herkes için geri dönüşü olmayan bir sürecin kapısını aralıyor. Metin, Sinem'i güvenli bir kliniğe götürürken yaşanan duygusal anlar, izleyiciye derin bir hüzün yaşatıyor. Metin'in Sinem'in saçlarını taradığı ve ikisinin de gözyaşlarına boğulduğu sahne, geçmişte biriken acıların ve kayıpların sessiz bir çığlığına dönüşüyor. Bu kırılma anıyla birlikte Sinem, artık yalnızca adalet değil, intikam için harekete geçmeye karar veriyor. Metin üzerinden Mukadder'e karşı hamleler planlayan Sinem, konağın içinde yeni bir savaşın fitilini ateşliyor. Mukadder'in hem kendi oğullarının hem de Sinem'in hayatını karartan entrikaları, çatışmaları daha da derinleştiriyor. Hançer ve Cihan cephesinde ise yıllardır saklanan sırlar bir bir ortaya çıkıyor. Cihan'ın aslında iyi niyetli ve koruyucu biri olduğu görülürken, Metin'in bitmek bilmeyen oyunları Hançer'in ona olan güvenini sarsıyor. Çiftin aşkı ağır bir sınavdan geçerken, Hasret, Sıla ve eski konakta dolaşan söylentiler yüzünden Hançer ve Cihan hakkında yanlış düşüncelere kapılıyor. Bu durum aralarındaki duygusal mesafeyi giderek büyütüyor. Öte yandan Metin'in yeni hamleleri, Sinem'in karanlıklaşan intikam planları ve Mukadder'in panik içindeki manipülasyonları, konağın içindeki herkesi psikolojik bir baskının içine sürüklüyor. Sinem'in gözünü karartması, Metin'in daha agresif ve tehlikeli bir hale gelmesi izleyiciye nefes kesen sahneler sunuyor. Cihan, Yiğit ve Hilal'in evliliğine destek olmaya çalışırken, kendi ailesiyle Hançer arasındaki dengeyi korumaya çabalıyor. Bu süreçte Hançer'in masumiyeti ve sevgisi defalarca sorgulanıyor. Uzun yüzleşmeler, gözyaşları ve sert hesaplaşmalar bölümün temposunu zirveye taşıyor. Sinem'in Mukadder'e karşı attığı her adım, konakta daha önce fark edilmemiş sırların da açığa çıkmasına neden oluyor. Metin'in stratejik hamleleri hem Sinem'i hem de izleyiciyi şaşırtıyor. Konağın her köşesinde yaşanan yüzleşmeler, karakterlerin psikolojisini derinlemesine yansıtırken gerilimi sürekli diri tutuyor. Yeni bölümde
Sinem'in İntikam Ateşi.
Metin'in kontrolsüz öfkesi, Mukadder'in korku dolu hamleleri, Hançer ve Cihan'ın sınanan aşkı, Hasret'in şüpheleri, bir araya gelerek izleyiciye unutulmaz, sarsıcı ve tempolu bir bölüm sunuyor. Develioğlu konağında sırlar açığa çıkıyor. Dengeler bozuluyor ve herkes için yeni bir hesaplaşma başlıyor. İzleyiciyi ekrana kilitleyecek bu bölüm, gelecek bölümlerde yaşanacak daha büyük fırtınaların da habercisi oluyor. Mukadder'in Develioğlu konağında sürdürdüğü manipülasyonlar ve karanlık planlar, hem kendi oğullarının hem de Sinem'in hayatını giderek daha da zorlaştırmaya devam ederken, konaktaki dengeler sürekli değişiyor. Her hamle yeni bir çatışmanın fitilini ateşliyor ve gerilim giderek tırmanıyor. Hançer ve Cihan cephesinde ise yıllardır gizli kalan sırlar bir bir açığa çıkıyor. Cihan'ın iyi kalpli yapısı ve Hançer'e duyduğu sevgi ön plana çıkarken, Metin'in bitmek bilmeyen entrikaları ve Mukadder'in oyunları çiftin aşkını ciddi şekilde sınava sokuyor. Ortaya çıkan sırlar ve yanlış yönlendirmeler, Hançer'in Cihan'a olan güvenini derinden sarsıyor. Hasret ise Sıla ve eski konakla ilgili duydukları yüzünden yanlış kanılara kapılarak, Hançer ve Cihan hakkında olumsuz düşünceler geliştiriyor. Bu durum, çift arasındaki duygusal mesafeyi giderek büyütüyor. Sinem'in adalet ve intikam arayışındaki kararlılığı, Metin'in destekleyici ama bir o kadar da tehlikeli tavırları ve Mukadder'in korku ile panik içinde yaptığı hamleler, konakta yoğun bir psikolojik baskı ortamı yaratıyor. Metin'in stratejik planları, Sinem'in kararlı adımları ve Mukadder'in entrikaları izleyiciye sürprizlerle dolu, yüksek tempolu sahneler sunuyor. Cihan ve Hançer'in aşkı, ortaya çıkan sırlar ve Metin'in oyunlarıyla ağır bir sınavdan geçiyor. Çiftin birbirine duyduğu güven test edilirken, Hançer'in masumiyetini ve sevgisini kanıtlamak zorunda kaldığı kritik anlar yaşanıyor. Konağın her odasında yaşanan yüzleşmeler, gözyaşları ve sert hesaplaşmalar dizinin temposunu sürekli yükseltiyor ve karakterlerin iç dünyalarını derinlemesine gözler önüne seriyor. Sinem'in Metin'le birlikte Mukadder'e karşı kurduğu planlar, yalnızca intikamı değil, konakta yıllardır saklanan sırların da ortaya çıkmasını sağlıyor. Metin'in agresif ve kararlı tavırları, Sinem'in duygusal patlamaları ve Mukadder'in paniği, Hançer'le Cihan'ın aşkının sınanması ve hasretin kararsızlıklarıyla birleşerek gerilimi zirveye taşıyor. Yeni bölümde Develioğlu konağında kaos ve gerilim doruğa ulaşıyor. Sinem, Mukadder'in yıllardır kendisine yaşattığı kötülüklerin farkına vararak artık sessiz kalmayı reddediyor ve öfkesini açıkça ortaya koyuyor. Metin ise annesinin Sinem'e yaptığı haksızlıkları öğrendiğinde kontrolden çıkıyor ve Mukadder'i ölümle tehdit ederek konağın içindeki tüm dengeleri altüst ediyor.
Metin'in Sinem'i güvenli bir kliniğe götürürken yaşanan duygusal anlar, geçmişte biriken acıların ağırlığını izleyiciye derinden hissettiriyor. Metin'in Sinem'in saçlarını taradığı ve ikisinin de gözyaşlarına boğulduğu sahne, karakterlerin kırılganlığını ve içsel çatışmalarını güçlü bir şekilde yansıtıyor. Bu noktadan sonra Sinem, yalnızca adalet değil, açıkça intikam için harekete geçiyor. Metin üzerinden Mukadder'e karşı stratejik hamleler planlayan Sinem, konaktaki güç dengelerini yeniden şekillendiriyor. Mukadder'in her paniğe kapıldığı hamle, yeni çatışmaların ve yüzleşmelerin önünü açıyor. Tüm bu gelişmeler, ihanetler, sırlar, duygusal kırılmalar ve güç savaşlarıyla birleşerek dizinin temposunu kesintisiz biçimde yükseltiyor. Develioğlu konağında yaşanan her yüzleşme, karakterlerin hayatını kökten değiştirirken, izleyiciyi önümüzdeki bölümlerde yaşanacak daha büyük hesaplaşmalar ve sarsıcı sürprizler için ekran başına kilitliyor.